Evet, konumuzu ne yaptık? Öğrendik ama bunu bazı sorularla pekiştirmemiz gerekiyor. Raşit Hocam, soruların bazılarını sana soracağım. Tamam mı? Hepsini ben çözmeyeceğim. Biraz çalışmak lazım. Evet, ilk soruyu ben çözeyim ama. Binler basamağındaki rakamı 7 ve 10 milyonlar basamağındaki rakamı 5 olan 8 basamaklı en küçük sayıyı yazınız. Şimdi
Önce 8 basamaklı en küçük sayıyı yazalım mı? Sonra.
3, 4, 5, 6, 7, 8 basamaklı olacak değil mi?
Hı hı.
Birler, onlar, yüzler, bir dakika. Binler basamağı 7. Birler, onlar, yüzler, binler.
Hı hı.
Burası 7 mi olacak?
Evet. 10 milyonlar.
Binler, 10 binler, yüz binler, 1 milyonlar, 10 milyonlar. Burası da 5 mi olacak? Bitti. Şimdi binler basamağı 7 demişti. Binler basamağına 7 yazdık. 10 milyonlar basamağı 5 demişti. 10 milyonlar basamağına da 5 yazdık. Şimdi bu koşulu sağlayan en küçük sayıyı mı arıyoruz?
Evet.
En küçük sayıyı arıyorsak Raşit Hocam bunlar kaç olur? 0, 0, 0, 0, 0, 0. Tamam mı? Bu durumda bu sayının okunuşunu da söylememiz gerekiyor herhalde. 50 7 bitti.
Milyon. Bin.
50 milyon 7 bin. Hadi bu soruyu biraz gıcıklaştıralım mı? Yine aynı koşul. 8 basamak oldu mu? Yine binler basamağı 7, 10 milyonlar basamağı 5. En küçük sayıyı istiyor ama rakamları farklı olacak. Bunda hepsi 0 değil mi?
Hı hı.
Rakamları farklı mı?
Değil.
Şimdi rakamlarının farklı olmasını istiyorum. Ne yaparız?
Başları sıfırdan.
0 yazarız değil mi? En küçük olmasını istiyoruz ya. O zaman en büyük basamağa 0'ı yapıştırırım.
Sıfır yaz.
Sonraki basamağa
Sıfırdan sonraki farklı en küçük rakam 1.
1. Sonraki basamağa
Birden farklı en küçük rakam 2. 3, 4 diye gider. 4, oraya 6 gelir. Rakamları farklı. 5'i kullanmıştık çünkü.
5'i daha önceden kullanmıştık ve rakamları farklı diyor ise buraya kaç yazarsınız?
6.
Mecburen 6 yazarsınız. Ama unutmayın, soruda bizden yukarıdakini istedi.
Biz ekstra bir de soru çözdük.
Evet, bunu ben sordum size. Eğer bu koşullarda bir de rakamları farklı deseydi, her bir basamağı farklı olacak deseydi o zaman bu yöntemi kullanırdık. Hadi bakalım devam. Basamak değerlerinin toplamı.
Sayısındaki 5 rakamlarının basamak değerleri nerelerde var? Ha, maviyle de işaretlemişler.
Şuralarda maviyle gösterilmiş.
Çok torpilde geçmişler yani.
Birler, <laughs> onlar.
Onlar yüzler,
Peki.
binler, on binler.
10 binler. O zaman şöyle diyebilir miyiz? Şuradaki 5'in basamak değeri, bakın basamak değeri dediği zaman basamakla çarpıyoruz. Sayı değeri derse direkt 5.
Toplarız.
Basamak değeri 5 çarpı 10 binden 50 bin.
Buradaki sayının basamak değeri 5 çarpı 100'den 500. Hadi toplayın. 0, 0, 5, 0, 5. 50.500 olacaktır. Devam.
Devam.
2, 3, 6, 7, 8 rakamları birer defa kullanılarak yazılabilecek en küçük çift doğal sayıyı bulunuz.
Hadi bulalım. Aslında soruyu çözerken vermiş cevap. İ.
En küçük diyor değil mi?
Hı hı.
En küçük dediğine göre ilk sıraya en küçük rakam gelmeli.
En küçük rakam gelecek.
Önce 2. Sonra küçük olması için baş tarafa ne kadar küçük rakamları yazarsınız o kadar iyi.
3, 6, 7 ve 8.
Şu anda bu rakamları kullanabilerek yazabileceğim en küçük doğal sayı bu. Peki çift mi?
Çift
Çünkü son rakamı 8. Biliyorsunuz bir sayının son rakamı 0, 2, 4, 6 veya 8 ise o sayı çifttir. O zaman bu da en küçük çift doğal sayı olmuş oluyor.
olur.
Şimdi de gelmiş en büyüğünü istiyor.
Hadi bulalım. Tam tersini düşüneceğiz. En büyük en başta olacak. 8 en büyük.
Değil mi? Eğer en küçük de en küçük rakamla başlatıyorsak en büyük de en büyük rakamla başlatacağız.
En büyükle başlatacağız.
8, 7, 6, 3, 2.
6. Burada biraz yavaş gidelim. Çift demiş ya. Çift bir sayıyı tuttu.
Gene baktım sona 2 çift. Peki.
Tutmasaydı ne yapardık?
İşte onu da kırmızıyla çözelim. Diyelim ki tek dedi. Her ikisinde de. Çift değil de teki sordu.
Yer değiştirdim.
Şimdi normalde ilk önce en küçük sayıyı yazdığımda bu.
<laughs>
Ama bu sayı tek mi?
Değil.
Ama benden teki istiyor. Bakın şu 8 ile 7'yi mecburen ne yapardınız? Sayıyı tek yapmak için yer değiştirirdiniz. 2, 3, 6, 8, 7. Öğretmenim, efendim neden 8 ile 3'ü yer değiştirmiyoruz? Bakın. 2, 8, 6, 7, 3 olurdu değil mi o zaman? Eğer 8 ile 3'ü sayı çok büyüdü.
Sayı 5000 neredeyse büyüdü yaklaşık.
28 bine çıktı ama az önce 23 binlerdeydi. O yüzden bu olmaz. En sondaki rakamları yer değiştirirsiniz. Peki burada da mesela en büyük tek doğal sayı mı?
Aynı.
8, 7, 6, 2, 3 dersek en büyük tek doğal sayıyı ne yapıyoruz? Elde ediyoruz. Evet.
Rakamlarını birer defa kullanarak 5000'den büyük yazılabilecek en küçük sayıyı istemiş bizden. Koşul 5000'den büyük, diğer koşul en küçük. Bir kere 5 öyleyse var.
Bir kere 5000'den büyükse bu sayı ya 5 ile başlayacak, ya 6 ile, ya 7 ile, ya 8 ile vesaire.
Aynen.
Ama elimizde başlayabileceği zaten 3 tane ihtimal var. 5000'den büyük olduğunu ve en küçük olduğunu biliyoruz. En küçük diyorsa direkt 5 ile başlatırım ben bunu.
Ben de.
5 ile başlattığınız zaman artık 5000'den büyük olacağı garanti bunun. Peki en küçük dediğine göre diğer sayıları da küçükten büyüğe doğru yazarım. 2, 6, 8. Bakın 5000'den küçük, Özür diliyorum. 5000'den büyük en küçük sayıyı bulmuş.
Büyük. Bu rakamlar dahilinde.
Tabii ki eğer bunların dışında rakamlar isteseydi olmazdı.
Uhu, iyice zorlaştı.
Hadi bakalım. Hangisi yanlıştır diyor.
Rakamlar bakın birer kez kullanılacakmış. Dikkat edin.
Rakamları farklı demek değil mi?
Evet.
Aşağıda belirtilen sayılar oluşmuştur. Buna göre hangisi yanlıştır? 5 basamaklı en küçük doğal sayı. En küçükse 2 ile başlarım.
2000.
Değil mi?
Niye başına 0 koymadın?
0 başa gelemez çünkü. 0 başa gelirse basamak oluşturmaz.
Değil mi?
Önce 2 yazdım. En küçük olduğu için şimdi küçükten büyüğe yazayım. 0.
0.
20.456. Doğru mu?
Doğru.
Doğru.
A seçeneği gittin sen.
5 basamaklı en büyük. En büyük dediğine göre en büyük rakamla başlayayım. 6, 5, 4, 2, 0.
6.
Bu da doğru.
Başka.
5 basamaklı en büyük tek sayı. Ha, bir kere. Şimdi bakın tek sayı olduğuna göre sona ya 1, ya 3, ya 5, ya 7, ya 9 gelecek.
Evet.
Burada sadece 5 var.
5 var.
Mecburen 5'i sona atacağım ben. Öyle değil mi?
Aynen.
Bunlardan herhangi biri sona gelirse tek olmaz çünkü. Şimdi de sayıyı en büyük istediği için büyükten küçüğe doğru yazıyorum. 6, 4, 2, 0. 64.205.
Bu da doğru.
5 basamaklı en küçük çift sayı. En küçük çift sayı. Şimdi çift için 2 de gelebilir, 4 de 6 da 0 da, bu benim kafamı karıştırır. O zaman ben şöyle yapıyorum. En küçükten başlayarak sayıları yazıyorum. Hani iki soru önce şöyle bir şey yapmıştık ya, yer değiştirmiştik ya.
Hı hı.
Öyle bir yöntem deneyeceğim gene. <clears throat> En küçük dediği için 2, 0, 4, 5, 6. En küçükten büyüğe doğru yazdım. En küçüğünü elde ettim mi?
Şu anda elde ettik.
Peki çift mi bu?
Evet.
Çift. O zaman sorun yok. 5 basamaklı en küçük çift sayı 20.456'dır. Ama burada kaç var?
24.056 var.
Bu yanlış. Bizi kandırdığını sanıyor. <laughs> Yer mi Anadolu çocuğu? Yemez. Bir diğer soruya geçiyoruz.
<laughs> Çok iyiydi.
Hadi sen çöz bunu da.
Ne demiş? 74.260.813 sayısındaki 4 rakamının rakam yazmış.
Hı hı.
Rakamının bulunduğu bölük ve basamak aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir?
Dur çözme.
4.
Çocuklara bırakalım. Daha iyi değil mi?
Çok mantıklı.
Bu soruyu sizler çözün. Ödev kısmına, yorum kısmına A, B, C, D diye cevabına bakın bakalım.
Hocanızı yormayın.
Hanginiz doğru cevabı bulacaksınız? YouTube yorumlarda bekliyoruz.